Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir trade stratejisini A'dan Z'ye işliyor olacağız. Alım yönünde etkili olan bir trade stratejisidir. Tabii ki hemen şuna değineyim. Bu işlemlerin tersini kullanarak bir sat stratejisi oluşturabilirsiniz kendinize. Ama şu an anlatacağım 3 kombine indikatörle oluşturacağımız bu trade stratejisi asıl amacı en dip seviyelerden ve en güvenli seviyelerden alı sağlamaktır. Bu yüzden satışlar için alternatif videolar çekeceğim sat stratejileriyle ilgili. Onlara yönelmeniz daha sağlıklı olacaktır. Yani asıl amacı alım yönündedir. 3 indikatör kullanarak oluşturacağımız bir strateji olacak. Mantıken baktığımızda daha sakin, daha risksiz, tabii ki buna göre de kar marjı daha düşük olan bir strateji olacak. Her zaman kar ve risk dengemiz arasında bir uyum olduğunu görebiliyoruz aslında. Burada daha az işlem yakalamayı hedefleyeceğiz. Daha az trade yapmayı hedefleyeceğiz ama daha güvenli seviyelerden trade yaparak daha orta uzun vade trendleri bulmayı hedefleyeceğiz. Yani hemen şöyle bir stratejimizin ana mantığından bahsedersek bakın. Şuradaki yükselişten nemalanmayı, ondan sonra bakalım şuradaki yükselişten nemalanmayı veya şuradaki yükselişten nemalanmayı beklemiyoruz. Daha fazla şuradaki yükselişten, şuradaki yükselişten, şuradaki yükselişten haberdar olmayı bekliyoruz. Bu yüzden bu trade stratejimiz içerisinde daha az sinyal göreceğiz ama daha güvenli noktalardan alım yapmış olacağız. Çünkü strateji içerisinde kendi kendini aslında döngü olarak çeviren bir strateji görüyor olacağız. Bir indikatör al verecek, diğerinin ona onay vermesi gerekecek, bir sonrakinin ona yine onay vermesi gerekecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Zaten dün yaptığımız Osmanlı Yatırım'la birlikteki canlı dersimizde bunu anlatmıştım. Video olarak da komple 1,5-2 saatlik bir videoyu koymak istemedim. O aralarda konuşmalar vesaireler oluyor. Daha ham halini yüklemek için yeniden bir video çekiyorum. Aynı stratejiyi anlatıyor olacağım aslında. Şimdi 3 tane indikatörümüz olacak ama önce bir notlarımı vermem gerekiyor. Notlardan hızlı hızlı bahsedeceğim. Eğitimde daha uzun bahsetmiştim. Eğitimlere katılabilirsiniz. 1. Stopla çalışmamız çok önemli. Stop nedir, nasıl yapılır, ATR indikatörleri nedir, bunları öğrenebilirsiniz. Agresif stratejilere göre daha az işlem çıktığını ama daha güvenli işlem çıktığını bilmemiz gerekiyor. Bolca pratik yapmadan, demo hesaplarla vesaire kağıt kalemlerle bolca işlem yapmadan bu işe girerseniz mutlaka zarar edersiniz. Önce bolca pratik yapmalısınız. Psikolojinizi yönetmeyi iyi şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Bir diğer önemli nokta, mutlaka ama mutlaka çok iyi bir teknik analiz bilginizin olması gerekiyor. Çünkü bizler şimdi birazdan göstereceğim stratejiyle örnek verelim. Şurada bir al sinyali yakaladık. Bir de şurada al sinyali yakaladık. Şimdi burada gelen al sinyalindeki mumun formasyonuyla burada gelen al sinyalindeki mumun formasyonu aynı değil. Demek ki farklı sinyaller işin içerisinde var. Ya da burada gelen al sinyalinde formasyon, grafik formasyonuna bakınca farklı bir formasyon göreceğiz. Buradaki al sinyalindeki formasyona baktığımızda örneğin farklı bir formasyon görüyor olacağız. Bir tanesinde örneğin omuz baş omuz var, bir tanesinde ikili dip var, ikili tepe var. Tamamen örnek olarak anlatıyorum ama iyi bir teknik analiz bilgisi al sinyalinin geldiği yerdeki formasyonları bilmeyi de bize sağlar. Yine eğer daha kısa vadeli trade'ler yerine bu tarz daha orta vadeli trade'ler yapıyorsanız Kapı takip etmeyi, bilançoları takip etmeyi, konjektürü yorumlamayı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Eğer sizin işleme girdiğiniz zaman hisseniz kötü bir bilanço açıklamışsa veya ertesi gün temettü dağıtacaksa veya ertesi gün veya bir önceki gün KAP'a kötü bir haberi geldiyse burada trade yapmamız çok zor olacaktır. Bu yüzden mutlaka iyi bir piyasa analizi, iyi bir teknik analiz bilgimizin olması gerekiyor. Bunlara değindikten sonra şimdi gelin stratejimizi birlikte inceleyelim. Bunlara değinmeden yaptığım zaman tam anlaşılmıyor. Burada anlattığımı hemen ertesi gün gidip nakit paralarıyla kullanmaya çalışıyor yatırımcılar ve burada zararla karşılaşabiliyorlar. Pratik yapmadan, demo yapmadan, iyi teknik analiz bilgisi olmadan, konjektürü inceleyemeden bunlar olmaz. Şimdi burada ilk indikatörümüz Kaufman hareketli ortalaması. Fakat Kaufman 21 günlükte değil, bakın 7 günlükte kullanacağız. 7 günlükte kullandığımızda bakın Kaufman'ın şu an 32 lira 92 seviyelerine indiğini görüyoruz Ereğli tarafında. 21'e alsaydım bunu 33 lira 20 kuruşlar seviyesindeydi. Yani evet, ben Kaufman'dan onay alacağım. 21 günlük Kaufman belki daha güvenli bir onay verecek ama şu çok önemli bir durumdur. Benim eğer bir trade stratejisi içerisinde bulunuyorsam biraz da işleme girebilmem lazım. Biraz da trade'e girebilmem lazım. Şimdi 7 günlükte olunca hem onay almış oluyorum hem de daha fazla işleme girebilmiş oluyorum. Hemen ikinci indikatörümüze geçiyorum. İkinci indikatörüm Wave Trend Osilatör. Şöyle Wave Trend'e giriyorum. Wave Trend için aslında benim istediğim şey aşağıda gördüğünüz bir al sinyali oluşması, tamamen yeterli benim için. Yeşil al sinyalleri benim için yeterli. Fakat burada güvenli bir trade stratejisi içerisinde olduğumuz için yapmamız gereken şey şu ortada gördüğünüz mor çizgi sıfır çizgisidir. Bunun üzeri artı altı eksidir. Bu sıfır çizgisinin altında gelen al stratejilerini, al sinyallerini özür diliyorum değerlendireceğim. Neden? Çünkü daha demin ifade ettiğim gibi ben burada güvenli bir işlem yapmak istiyorum ya da daha güvenli bir işlem yapmak istiyorum. Tamam. Üçüncü indikatörümüz bizim en çok işimize yarayacak indikatörlerden bir tanesi. Göreceli güç endeksimizi açtık. Şöyle grafikten çok uzaklaşmayalım. Tekrar sıfırlayayım. Bakın göreceli güç endeksi ve Wave Trend osilatörü default ayarlarında kullanılıyor. Burada herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Göreceli güç endeksinde ben iki tane şey istiyorum. Yani iki onay göreceli güç endeksinden alacağım. Bir tane Kaufman'dan alacağım. Sonrasında ise işlemde olmuş olacağım. Burada birincisi para girişi istiyorum. Yani alım yönünde bir baskı istiyorum. Yani grafiğin yukarı yönlü hareketini istiyorum. İkincisi ise bakın burada aşağı yönlü bir çıkış mevcut. Burada yukarı yönlü bir giriş mevcut. Ben burada yukarı yönlü bir giriş istiyorum. İkincisi ise şu sarıyla gördüğünüz kendi hareketli ortalamasını yukarı doğru kesmesini veya kesmeye gitmesini istiyorum ama burada en kuvvetli onayımı kestiği zaman alacağım. Mesela neresi, bakın hemen göstereyim ki aklınızda bulunsun. Görsel olarak da anlayabilirsiniz. Bakın yukarı doğru kestiği noktaları sizlere söyledim. Bu benim için çok önemli. Yine eğer grafikte göremiyorsanız gelip bu ayarlardan stil kısmından bunların kalınlıklarını vesaire değiştirebilirsiniz. Şöyle mesela bir tane kalınlaştırayım daha rahat görebilelim. Tamam. Şimdi benim grafiğim de hazır. İndikatörlerim de hazır. Gelin birkaç tane backtest yapalım. Geriye doğru dönük testler yapalım. Ben Ereğli üzerinde inceleme sağlayacağım ki büyük bir hisse olmadan spekülatif bir işlemle adımız karışmasın diye. Şimdi bakalım. Ben burada riskli veya agresif bir trade stratejisiyle bunun arasındaki fark nedir biliyor musunuz? Agresif bir trade stratejisi bana burada al verir.
Bu seviyede al verir ve ben şu anki işleme girdiğim noktaya kadar zaten %5 kazanmış olurum. Fakat daha risklidir çünkü buralarda al yaptırdığı için bana şuradaki dirençlerden veya herhangi bir hareketli ortalamayı çarptığı yerden geri dönüş sağlayabilir. Burada iyi stoplu çalışmıyorsam eğer sıkıntı yaşayacağım. Fakat bu tarz daha pasif ama daha uzun vadeli, daha güvenli trade stratejileri içerisinde çalışıyorsam burada şu aradaki %5'i kar marjından fedakarlık ederim ama daha güvenli bir yerde sinyale girmiş olurum. İşleme girmiş olurum. Şimdi bakalım. Wave Trend osilatörü bana 25 Mayıs yani şu tarihte al diyor. Hemen ben o tarihte gidiyorum. Göreceli güç endeksi işleme girmiş mi? Evet girmiş. Yukarı yönlü bir para girişi var yani. Kendi hareketli ortalamasını yukarı yönlü kesmiş mi? Evet kesmiş. O zaman tek sinyal ne? Kaufman'ın üzerine çıkmam gerekiyor. Üzerine çıkabilmiş miyim? Hayır. O zaman işleme giremiyorum. Ne yapıyorum? Takip ediyorum. Ta ki bugün işleme girmiş oluyorum 27 Mayıs'ta. Aslında tabii burada şunu da belirtmem gerekiyor. Finans ve Borsa kanalı grafik periyotları, zaman periyotları, grafiklerdeki zamanın kullanımı diye aratırsanız başlıklar olarak çıkacaktır. Ana başlığı zaman periyotları olarak. Şimdi ben şunu size çok net olarak söylemek istiyorum. Bunu bilmeden bu trade stratejilerinde hep zarar ederiz. Bakın normalde buradaki al sinyali bu mum çubuğu kapandığında gelir. Yani 34 lira 48 kuruşlar seviyesinde gelir. Ama siz eğer iyi bir teknik analiz bilginiz varsa ve bu zaman periyotları arasında oynamayı biliyorsanız, ki eğitim olarak da ben bunları anlattım. Bu grafiğin kapanmasını beklemenize gerek yok al sinyaline geçebilmek için veya bu al sinyalini görebilmek için. Kesinlikle bu grafiğin yarısında, ortasında bunu görebiliyorsunuz. Nasıl olduğunu dediğim gibi anlattım. O videolardan lütfen izleyin. Yani ben aslında şuradaki al sinyali benim için burada gelmedi. Yani ben 33 lira 28 kuruştan bu işleme girmedim. Aslında benim bu işleme giriş yerim 25 Mayıs itibariyle Wave Trend onayladı. Göreceli güç endeksi onayladı. Kaufman'sa beni bu seviyede 32 lira 86 kuruşlarda onayladı ve ben burada işleme girmiş oldum. Hemen devam ediyorum. Şöyle geri doğru alayım bakayım grafiğimi. Burada vardı. Burada da bir al sinyali mevcut. Şimdi buradaki önemli noktalardan bir tanesi. Daha demin ifade ettiğim gibi benim bu mum çubuğumun yarısında işleme girebiliyor olmam gerekiyor mutlaka. Kapanışı beklemeden. Bunu da zaman periyotlarıyla yapacağım. Wave Trend osilatörü al vermiş. Kaufman'ın üzerinde bir kapanışım mevcut. Göreceli güç endeksi para girişini söylüyor ve kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kesiyor. Buradan işleme girdiğim zaman yukarı yönde %8,5'luk bir kar marjım var. Doğru satış noktalarını nasıl yapabilirim? Bu soru çok önemli. Dediğim gibi önemli olan bunu şu an alım olarak iyi kavrayın ve pratik edin. Önümüzdeki bir hafta içerisinde satışla ilgili de çok kuvvetli trade stratejileri sizlere anlatacağım. Onu da orada kullanırız. Şu an bu anlatım içerisinde bir satış stratejisi anlatmak istemiyorum. Yani daha kapsamlı olsun diye. Şimdi bakın burada yine bir al sinyalim var. Buradaki al sinyalimde Wave Trend al vermiş mi? Evet. Göreceli güç endeksi para giriyor diyor mu? Evet. Peki Kaufman'ın üzerinde bir kapanışım var mı? Evet. Yani ben şuralarda işleme girebilirim artık. Yukarı yönde bakın işte burada 15 liralarda giriyorum. 35 liralarda işlemden çıkıyorum. Hatta şurada 30 liralarda işlemden çıkıyorum. Sadece bu trade stratejisinin tersini kullanırsam 30 liradan çıkıyorum.
Daha kaliteli bir trade stratejisi, yani sat yönünde bir trade stratejisi kullanırsam 35 liralardan satış yapmış oluyorum. Şimdi eğer siz iyi stop kullanabilirseniz burada %100'lük kar marjını bir kere alsanız senede 20 tane zarar işlem yazsanız bile bu stop kullandığınız takdirde bu kardan ödün vermemiş olacaksınız. Bu yüzden stop çok önemlidir. Bir diğer önemli nokta da bu tip yükselişleri ara ara iyi yakalayabilmek. Bu da tabii ki ne istiyor? Mesai istiyor. Yani harici bir işiniz varsa, sürekli mesai harcadığınız bir işiniz varsa, ekran başında bulunamıyorsanız bu süre zarfı içerisinde tabii ki bunları yapmanız çok zor olacaktır. Bu yüzden bir miktarda zaman istiyor aslında trade yapmak yatırım yerine. Şimdi aynı zamanda buradaki işlemimin güvenli olmasının nedeni de ben şunu da görüyorum. Burada bakın bir ikili dip formasyonuyla da karşı karşıya olduğumu görebiliyorum. Yani bunlar da keza 4 saatliğe yuvarlarsam bunu daha da iyi olduğunu göreceğim. Bakın ikili dibin daha kuvvetli yaşandığını da göreceğim. Bunu ifade etmek istiyorum. Eğer benim biraz da iyi bir teknik analiz bilgim varsa buradan çok çok daha rahat çıkabiliyor olacağım. Bakalım başka çizdiğimiz ya da şöyle 50'nin altındaki seviyelerde al gelen, evet şurada var mesela, bakalım. 2020 Ağustos ayı içerisinde Wave Trend bir al sinyali oluşturmuş. Göreceli güç endeksi gayet kuvvetli şekilde bir para girişi olduğunu söylüyor. Kaufman'ın üzerindeki kapanışım mevcut ve ben buradan işleme girebiliyorum. Buradan girdiğim işlemde buradan çıkabilirim, burada çıkabilirim, burada çıkabilirim, burada çıkabilirim. Artık bu biraz daha benim satış yönlü kullandığım trade stratejime, piyasa analizime, konjonktür analizime bağlı olarak değişkenlik gösterecek. Trade stratejimizi umarım anlamışsınızdır. Hızlıca bir özet geçiyorum. 3 indikatör kullanıyoruz. Wave Trend ve göreceli güç endeksi default otomatik ayarlarında. Kaufman hareketli ortalaması 7 günlük olması gerek. Önce ilk sinyalimi ben geliyorum Wave Trend osilatörümden alıyorum. Wave Trend bana al verecek. Yani birisi al diyecek ki ben bu sinyalleri kontrol etmeye başlayayım. Wave Trend bana al diyecek. Wave Trend al dedikten sonra ben göreceli güç endeksine hemen para girişi olmasını bekleyeceğim. Para girişi oluyorsa bu sefer kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kırmasını bekleyeceğim. Bu da oluyorsa Kaufman hareketli ortalamasının üstüne geçmesini bekleyeceğim. Bu da gerçekleşiyorsa işleme girmiş olacağım. Tabii ki Wave Trend osilatörüne gelen al sinyali ile Kaufman'ın üstüne geçmek aynı gün olmak zorunda değil veya göreceli güç endeksinin kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kırmasının aynı gün olmasına gerek yok. Burada gelen al sinyali sonrasında hisseyi 4-5 gün daha takip edebilirsiniz. 4-5 gün içerisinde bu diğer şartlar gerçekleşirse de işlem onaylanabilir. Fakat bir hafta, 10 gün, 15 gün olursa tabii ki artık işlem ortadan kalkmış olacak. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu trade stratejisini beğenmişsinizdir. Daha kısa vadeli yükselişlerden ziyade uzun vadeli trendleri bulabilecek bir güvenli trade stratejisiyle bugün sizlerle birlikteydik. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup beğeni butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.